Yasemince'de ilkbahar geldi. Yasemince Interstar'da start alıyor. Dış bayan kaynak bulacak mı? Kaynak bulmak için neler yapacak? Yasemince'nin yeni ev sahiplerinden Latife Hanım, kızının reklam yıldızı olmasını nasıl engelleyecek?
Televizyonda yüzüm çıkıyor zannedeceksin. Seyrettiğin zaman bir bakacaksın, nah bu kadar popop böyle sallana sallana gidiyor. Ay Allah!
Kocasından kaçıp kakılmışa sığınan Şehriban'ın başına neler gelecek?
Ve seninki de tam su katılmadık öküzümüş ya.
Hem de ne öküz! Tam mezbahalık öküz!
Karakolda Gülazer komisere komşu gelince komiser ne yapacak?
İyi geceler.
Afiyet şeker olsun, lop lop et olsun, pıt pıt yağ olsun.
Ve Sürahi Hanım, Selviye niçin yurtta yer ayarlamaya çalışıyor?
Ne oldu hayrola, neye sinirlendin gene?
Bak iyi ki geldin Haşmet. Bunların ikisi bir olmuş beni tartaklamak üzereydi ha söyleyeyim.
Haydi ekran başına. Yasemince'yi en yeni ve en güzel bölümleriyle Interstar'da seyretmeye doyamayacaksınız.